Doğu Türkistan'da yaşayan etnik Uygur Müslümanlarına yönelik Pekin'in muamelesi bir süredir uluslararası basının gündeminde. Hatta bu konuyla ilgili Birleşmiş Milletler'in de hazırladığı bir rapor var. O rapora göre yüz binlerce Uygur Müslümanı Çin'in yeniden eğitim kampı olarak nitele, nitelediği kamplarda tutuluyor, kötü muameleye maruz kalıyor. Hatta konu Amerika'nın da gündeminde, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan bazı Çinli yetkililere yönelik yaptırım uygulanması çağrısı var. Biz de bugün bu konuyu ele alacağız. Konuklarımız Uygur Milli Hareketi Başkanı Sayın Rabia Kadir, hoş geldiniz. Ve Dünya Uygur Kongresi Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Ömer Kanat bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen isterseniz başlayalım. Evet. Birleşmiş Milletler'in raporuyla başlayalım. Çünkü konu daha çok aslında B M raporuyla biraz dünya basınının gündemine de gelmiş oldu. Şimdi Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Müslümanlarının ki sayıları bir milyonu buluyor deniliyor. Pek çok kötü muameleye maruz kaldıkları, Çin'in tabii bu kampları yeniden eğitim merkezi olarak tanımlıyor ama aslında bir anlamda hem siyasi manipülasyona hem de bir beyin yıkama faaliyetine maruz kaldıkları yönünde iddialar var Birleşmiş Milletler'in raporunda. Sizin bölgedeki kaynaklarınızdan, irtibatınız olan insanlardan gelen bilgiler nedir acaba?
Endi men uqdim, javob bersam bo'ldi. Hozir hamma dunyo bir milliondan ortiq deyotidi, million biz uningdanmi jiq deb qaraymiz. Chunki
Birleşmiş Milletler raporunda bir milyon deniliyor ama bizim kanaatimize göre sayı bundan fazla. Çin resmi rakamlarına göre Doğu Türkistan'da on iki milyon Müslüman Uygur var. Şimdi ise sokaklarda insan yok. Onun için bu sayı daha da yüksek. Kampa giden insanlardan haber alınamıyor. Toplama kamplarına alınan insanlar hiçbir şeyle suçlanmıyor. Aldığımız bilgiye göre buralarda gizli mahkemeler oluyor ve bir hükme varıyorlar. Toplama kampları cehennem gibi. İşkence yapılıyor. İnsanlar kendi dinini, milli kimliğini inkar etmeye zorlanıyor. Çin bu insanların arasında bölücüler ve aşırı dincilerin olduğunu ve bunları siyasi eğitimden geçirdiklerini iddia ediyor. Ama böyle bir şey yok. Bütün bir etnik grubu hedef alıyor. Bilim adamlarını ve üniversite hocalarını, kadın erkek, büyük küçük demeden toplama kampına alıyor. Çocukların isimleri değiştiriliyor. O nedenle aileler çocuklarını da bulamıyor.
Eng yaqin o'tayotganlarni hammasini tutuqlab akirib ketib bordi. Demak, buning tig' uchi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, O'zbek mushu bizning turkiy millatlarga bo'lib Uyg'urlarga qaratilganligi bizni qirg'in qilmoqchi, ham madaniyat jihatdan qirg'in qilish, ham o'zimizni qirg'in qilish bu intayin oshkora.
Şunu soracağım. Şimdi e, hep e, aslında Doğu Türkistan'da Uygur Müslümanlarının e, yaşadığı bu muamele önceki senelerde de hep zaman zaman gündeme gelirdi.
Evet.
E, fakat şimdi e, Xi Jinping döneminin biraz daha güçlenmesiyle beraber Çin'de işte biliyoruz Komünist Parti'nin e, kongresinde belgelere kendi adı da girdi Xi Jinping'in, biraz daha böyle e, güçlü Çin, güçlü ordu teması e, etrafında şekillendiriyor anladığımız kadarıyla da stratejisini. E, Pekin buna mesela e, terörle mücadele diyor. E, az önce de konuştuk, işte yeniden eğitim kampı e, ismini vermiş bunlara da. E, son bu şeyde de, yani son olaylardan sonra da e, üst düzey e, bir yetkili e, Komünist Parti sekreteri bölgeye ziyarette bulundu ki yani son olaylardan sonra o bölgeye en üst düzey ziyaretlerden bir tanesi bu. Ve e, o da şu ifadeyi kullanıyor. E, Çin büyük bir bizim ana vatanımız. E, hepimiz bir e, narın taneleri gibi bir arada olmalıyız gibi bir söylem kullanıyor mesela. Ne, ne diyorsunuz buna?
Bununla Şərqi Türkistan'ı əgər dövlətnin parçası desə, bizim xalqımızı nima uchun öldürdü? Boya yuqorida aytib ketdim.
Komünist Parti yetkilisinin dedikleri bölgedeki gerçeklerle örtüşmüyor. Çin, Uygur Müslümanlarının hafızalarından dinlerini ve kimliklerini silmeyi hedefliyor. Çin eğer Müslüman Uygurları eşit haklara sahip vatandaş olarak görse onları neden yok etmeye çalışsın? Doğu Türkistan Çin tarafından işgal edilmiş bir topraktır. Tarih boyunca da burası hiçbir zaman Çin'in bir parçası olmadı. Çin'de Doğu Türkistan'ın kontrolünü kaybetmek gibi bir paranoya var. Xi Jinping'in Çin Rüyası diye büyük bir projesi var. Bir kuşak bir yol projesi var. Bu projeyle Çin dünyanın hakimi olmak istiyor. Bunu gerçekleştirebilirse dünyada bir numara olacak. Bu yolun da çıkış noktası Doğu Türkistan. Onun için Çin Uygurları orada bir güvenlik tehdidi olarak görüyor. Pekin kendinden farklı olan bu etnik grubu gerçekleştireceği proje için tehdit olarak görüyor. Bu yüzden de yok etme politikası benimsiyor.
Biz hozir siyosat bilan uning Şinjan Uyg'ur avtonom rayon deb e, turyapmiz. Çin Çinjango kelgandimi desimi shu gap, e, yana birisi kelgandimi shu gap, yana nima degan savolni qo'ydi.
Çin'in büyük devlet olma arzusu, Amerika ile rekabeti zaten uzunca bir süredir de Trump yönetimiyle beraber iki ülke arasında bir ticaret savaşı da gittikçe kızışmış durumda. Haliyle o rekabetteki gerilim artıyor, daha da artacak gibi görünüyor. Şimdi Amerikan Dışişleri Bakanlığı da çağrıda bulundu. Yaptırım uygulansın. Özellikle Uygur Müslümanlarına yönelik bu muamelede doğrudan rolü olan e, isimler kara listeye alınsın, yaptırım listesine alınsın gibi çağrılar oldu. Ki onlardan bir tanesi de Bölgeye de ziyarette bulunan Komünist Parti Sekreteri e, Çin Kungo. Şimdi e, evet, Amerika'dan bu yönde çağrılar var e, ama bir yandan da ortada olan o rekabet, o e, ticaret savaşı. Yani mesela sizce Amerika'dan gelen bu tepki hakikaten insan hakları çerçevesinden bakılarak verilen bir tepki mi, yoksa Pekin üzerindeki bu işte güç mücadelesindeki Pekin üzerindeki baskıyı daha da artırma bir artırma aracı olarak mı acaba değerlendiriyor Amerika bunu?
Amerika əzəldən bizning məsələmizgə aralashib kelyotidi. U Tibet masalasi bizning masalamizdan o'xshash tutib kelyotidi. Yaqinda qonun ma'qullatimiz deyapmiz. Bizning shu qonun ma'qullansa biz o'xshash bo'lamiz.
Amerika Uygurların insan haklarına destek veriyor. Ben de Amerika'nın devreye girmesiyle Çin'de cezaevinden çıktım. O zaman Amerika ve Çin arasında ticaret savaşı yoktu. Bu Amerika'nın insan haklarına verdiği bir değer. Bu dönemde bir millete soykırım uygulanmasına izin vermez. Onun için ben Amerika'nın bu işi ticari savaşta bir baskı unsuru olarak kullandığını sanmıyorum. Amerika bu bölgedeki soykırıma müdahale etmezse başka ülkeler de bu yönteme başvurabilir. Amerika ve uluslararası kamuoyu o yüzden buna karşı çıkmalı.
Mas'uliyati ham Amerikaning mas'uliyati deb qarayotidi. Bizni undaq qirib tugatib o'tishga dunyoning qarab turmagan qatorda Amerika eng kuchli davlat bo'lish sifati bilan albatta Birlashgan Davlatlar Tashkilotimi ham Amerika shundoq kishilik huquq masalasi va buning qat'iy aralashish masala bu zo'r masala deb qaraydi deb qarayman.
Onun dışında yine benim de ekleme, eklemek istediğim bir şey. Şimdi bu baskının e, e, bu e, özellikle e, Çin'in e, bir milyondan üç milyona kadar Rabia Hanım da dedi, bu Uygur'u bu toplama kamplarında toplanması Amerika'da çok büyük bir tepkiye sebep oldu. Hı hı. Çünkü bu bu e, tarihin çok e, kötü bir dönemini hatırlattı. Hı hı. Çok Amerikalılara. Bu nedir? İşte İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudilerin de o Nazi, faşist Almanya'nın Nazi kamplarında yok edilmesi gibi bir bu şeyi hatırlattı. Bu concentration camp. Bu hakikaten bunun o kamplardan farkı yok. Yani bu genocide demek, soykırım demek, fiziki olarak insanları yok etmek demek değildir. Onları işte kültür açısından, milli kimliği açısından onu hedef alan, kimliğini hedef alan, dinini hedef alan, onları yok etmek şeyi onunla eşittir yani. O, o şekilde de bir millet.
Ularning genini elish, genini elish degan
He, bir, bir millet o şekilde de yok edilebilir. Yani onun millet, onun milleti kendi dininden uzaklaşmak, uzaklaştırmak, milli kültüründen uzaklaştırmak mecburi olarak. Onları işte etnik kimliğinden uzaklaştırmak, bu şekilde de genocide uygulanabilir. Bu genocide Doğu Türkistan'da uygulanıyor.
Amerikaning kishilik huquqi.
Bu kampların işte o Nazi kamplarına, Yahudileri yok eden Nazi kamplarına benzetilmesi ve Ona benzemesi bunun asıl maksadının da amacının da bu Amerika'da ve Batı'da büyük tepki yarattı diye düşünüyorum.
Peki şunu soracağım şimdi, e, mesela Myanmar'da da Arakan Müslümanlara yönelik muamele gündeme geldiğinde e, biraz daha büyük tepki e, olmuştu. Biraz daha manşetlere taşınan bir e, haber olmuştu. E, şimdi mesela bu konuyla alakalı Müslüman ülkelerden e, pek tepki görmedik açıkçası. Yani e, Malezya'dan, Pakistan'dan e, herhangi bir tepki geldiğini ben anımsamıyorum. Bunu neye bağlıyorsunuz? Ya da mesela yani Türkiye ile bu konuda hiçbir e, temasınız oldu mu? Onlardan ne duyuyorsunuz bu konuda?
Elbette. Türkiye'ni biz qarindoshimiz deb eng oldi bilan Turkiya tepki qildi dedik. Çünkü bizni qirib Turkiya qarab turmaydi dedik. Biroq rost musulmon dunyosi, mushu Amerika, g'arb dunyo mushunchalar tepki ko'kat, mushunchalar bizning ishimizga aralashganda eng oldi bilan musulmon dunyosi aralashishi kerak. Ular bir tal Qur'on ko'ydirdi deganda butun dunyo namoyishga chiqib ketdi musulmon dunyosi, o'zingiz bilasiz. Bir tal Qur'on ko'ydir. Hozir millionlab Qur'onlarni ko'tarib, jundilarga tashlab, ashundoq oyatlarni tashlab, mushu qadar butun islom dunyosiga Xitoy hukumati jang e'lon qildi ham uni haqorat qildi.
Müslüman ülkeler bu konuda çok sessiz kaldı. Her şeyden önce Türkiye'den bir tepki bekliyorduk. Çünkü orada yok edilmek istenen Türk kültürünün bir parçası. O yüzden etnik grubu Uygur Türkleri diye nitelemek daha doğru olur. Türkiye'den istediğimiz bir tepki gelmedi. Başka devletler de sessiz kaldı. Batı'da İslam'a karşı söz söylense hemen tepki gösteriliyor. Kur'an yakma eylemlerinde yüz binler sokaklara döküldü. Burada insanlara İslam'ı inkar edeceksin diyorlar. Çocuklarına Muhammed adını bile veremiyorlar. Batı'dan ve Amerika'dan tepki var ama Müslüman ülkeler sessiz. Bunun sebebi Çin'le olan ekonomik çıkarlar. Onu öncelik olarak görüyorlar. Türkiye'ye minnettarız. Uygurların Türkiye topraklarında yaşamasına imkan sağladılar. Türkiye'nin Uygurlara sahip çıkması önemli. Bu Türkiye'nin kendi menfaati için de gerekli.
Hozirgacha Turkiya bizning qarindoshlarimizni elyotidi. O'n minglab qarindoshlarimizning pasportini berdi, to'g'izdi. Buningga rahmat. Lekin ma cho'ng masalada Turkiyaning bizga ega chiqadigan majburiyati va Amerikadan qolsa deb qaraymiz.
Yine bir şey eklemek istiyorum. Şimdi biz bu Çin'le düşman olsun istemiyoruz. Müslüman ülkeleri, Türkiye olsun. Çin'le iyi ilişkilerini devam ettirsin. Ama burada açık bir soykırım var. Hiç olmasa o e, iyi ilişkilerinden, iyi e, o, Türkiye ile Çin, Çin'le olan iyi ilişkilerinden de yararlanarak bu Çin'e dostane olarak da yaklaşabilirler.
Foydalanib,
Dost sıfat, e, sıfatında.
Dost olarak, Çin'in bir dostu olarak yaklaşabilir ve söyleyebilir. Yani bu senin bu yaptığın aslında o güvenliği için yapıyorum diyor. Burada güvenliği sağlamak, istikrarı sağlamak Çin, Doğu Türkistan'da ve bazı bahanesi o Çin'in. Yani bu senin o hedeflediğin şey, nişana şeye götürmez seni amacına. Çünkü bu daha da orada vaziyetin daha da durumun daha da vahimleşmesine yol açar hiç olmasa. Hiç olmasa Türkiye der ki bunlar e, Türk, Türk medeniyetinin, Türk kültürünün bir parçası. Bu benim de bir parçam. Onun için biz bizim halkımız bundan çok rahatsız. Türk halkı rahatsız. Türk halkının hiç olmasa e, hissiyatını, Türkiye onların e, düşüncelerini tercüman olabilir Türkiye hükümeti Çin e, nezdinde.
Recep Tayyip Erdoğan prezident meni Türkiye'nin kapısı açık, zamanı var degan. Hozir to'qqiz yil bo'ldimi, o'n yil bo'ldi. Zaman keldi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan başbakan olduğu dönemde bana Türkiye'nin kapısı açık demişti. Bu sözün üzerinden on sene geçti. Daha o kapı açılmadı. yetmiş iki yaşıma girdim. Hiç olmazsa ölmeden önce Türkiye'ye gelebileyim. Artık o kapının açılması lazım.
Türkiye'nin kapısı açıdığı vaqt men yetmish ikki yoshga kirdim. Endi men Türkiye'ga kirishim kerak. Men mushuni talab qilaman.
Çok teşekkür ederiz Uygur Milli Hareketi Başkanı Sayın Rabia Kadir ve Dünya Uygur Kongresi Yürütme Kurulu Başkanı Ömer Kanat, sorularımızı cevapladığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, Doğu Türkistan'da yaşayan e, etnik Uygur Müslümanlarına yönelik e, muamelede e, Uygur Milli Hareketi Başkanı Rabia Kadir ve e, Ömer Kanat'ın e, düşüncesi biraz daha Müslüman dünyasından daha e, güçlü, sağlam bir tepki e, görebilmeyi e, bekliyorlar. E, bakalım e, uluslararası e, basının gündemine taşınan bu konuyla ilgili önümüzdeki e, günlerde e, Pekin tarafından da e, yeni açıklamalar gelecek mi? Birleşmiş Milletler tarafından yeni değerlendirmeler olacak mı? Biz de Voice of America e, Türkçe e, servisi olarak takipte olacağız diyelim.